Selam dostlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Konuyu fazla uzatmadan videoya geçelim. Madde sınıfı SCP-002. Nesne sınıfı Öklit. Özel saklanma prosedürleri. Her zaman bir şarj durumu olması için SCP-002 her zaman uygun bir güç kaynağına bağlı olmalıdır. Bir elektrik kesintisi durumunda SCP-00 ve bina arasındaki bariyer boşaltılmalıdır. Binanın elektriği tekrar geldiği zaman saklanma odası ultraviyole ışık ve X ışıkları ile oda tamamlanır. Saklama bölgesi her zaman negatif hava basıncında tutulmalıdır. SCP-002'nin içinde veya odasında her zaman en az iki kişilik takımlardan bulunması gerekmektedir. Nesne duyuları yanıtlayabileceği için her kişi yanında ile devamlı temas halinde bulunmalıdır. Bu yanındakilerin gerçek bir insan olup olmadığı doğrulamak içindir. Seviye 3 izni altındaki kimse SCP-002'ye erişemez. Bu gereklilik 2 adet 4 seviye personelin yazılı onayı ile ertelenebilir. Bu izne sahip yönetim kadrosu SCP-002'ye erişim sağlarken yanında en az 5 kişi 3. seviye güvenlik personeli ile giriş yapabilir. Yönetim kadrosu bu süre dahilinde tüm yetkililerinden feragat etmiş bulunmaktadır. Temas sonrasında giriş yapan yönetim kadrosu en az 5 kilometre uzağa taşınılarak 72 saat boyunca karantinaya alınıp psikolojik denetimden geçmelidir. Eğer psikologlar tarafından uygun görülür, tüm yetkileri geri verilir. Açıklama: SCP-002 60 metre ya da 2000 feet boyunda tümörümsü bir et yığınıdır. Yanındaki demir bir kapı içinde giriş sağlar. İçi düşük bütçeli mütevazı bir apartman dairesi gibi görünmektedir. İçerideki tek bir duvar pencereye sahipken bu pencere dışarıyı göstermez. Oda içinde çeşitli mobilyalar vardır ve bu mobilyalar et, kemik, saç gibi organik insan maddelerinden oluşmaktadır. Odada şimdiye kadar tespit edilmiş tüm eşyaların farklı DNA'ları gözlemlenmiştir. Referans: SCP-002 bugüne kadar 8 personelin kaybolmasından sorumludur. Ayrıca tesisteyken bugüne kadar içinde 2 adet lamba, bir halı, bir televizyon, radyo, puf koltuk, bilinmeyen bir dilde yazılmış 3 kitap, 4 oyuncak ve bir bitki eklenmiştir. Yüksek zekalı primatlar da dahil olmak üzere hayvanlar SCP-002 üzerinde hiçbir etkisi olmadığı görülmüştür. Kadavralarında etkisi olmadığı görülmüştür. Bir insanın objeye nasıl dönüştürüldüğünü bilmekle birlikte sadece yaşayan insanlara dönüştürdüğü belirlenmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Video fikirlerini yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.